Merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda homojen hale getirilebilir diferansiyel denklemlerden son örnek sorumuzu çözeceğiz. Tahmin edeceğiniz üzere iki videodur. Burada verilen iki değişkenli fonksiyonlarımız vardı. Bunları kartezyen düzlemde doğrular olarak düşünüyorduk. Bu iki videodur bu doğruların paralel olma durumu ele alındı. Artık bu videoda tahmin edeceğiniz gibi bunların paralel olmadığı durum incelenecek. Örneğimize geçelim. İki videoda olduğu gibi şöyle bir gözümün önünde dursun. Bunları tekrardan yazayım. Artı bir eşittir sıfır. Şimdi bunların paralelliğine bakıyorum. Acaba beş bölü üç eşit mi? bir bölü iki eşit mi? Değil. O zaman diyorum ki doğrular paralel değil. Yani kesişir. Şimdi özellikle şunu belirteyim. Hangi noktada kesişsin? Şöyle bir noktada kesişsin. H virgül K noktasında bunlar kesişsin. Güzel. O şeydeki mantığı anladınız sanırsam. Ee, konu anlatımında dönüşüm yaparken H'ler K'ler vardı. Onlar nereden geliyor? Aslında buradan geliyor. Kesişim noktasını bu şekilde isimlendirdim. O zaman benim dönüşümüm ne olacaktı arkadaşlar? Z, eş, e, Z demiyorum tabii burada. X eşittir alfa artı. Şimdi X koordinatı, koordinatına bakıyorum H. O zaman ben bunu H kadar öteleyeyim. Y eşittir beta. Şimdi Y eşittir beta dersem bu Y yerine beta yazmaktan yani hiçbir şey değiştirmeyecek. Ne yapacağım? O zaman bunu da Y koordinatı kadar öteleyeyim. Bu öteleme dönüşümünü yaparsam benim hatta e, diferansiyellerini de yazalım. Dx eşittir D alfa, H sayısı sabit olduğu için türev e, onun de, e, oran di, diferansiyeli sıfır geçiyorum. Dy eşittir D beta. Şimdi arkadaşım ben bu dört tane bilgiyi denklemimde kullanırsam, yani dönüşümü yaparsam benim denklemim homojen hale gelecek. Peki benim bu dönüşümü yapmamı engelleyen ne? Buradaki H sayısını ve K sayısını bilmemem. O zaman ben bunları nasıl bulacağım? Bu denklemi çözeceğim. Yani bunun kesişim noktasını bulacağım. Şimdi bunu yazıp çözmeyeceğiz. Yani şimdi burayı işte bilmem neyle çarpayım falan yapmayacağım. Ben lisanstan beri öğrendiğim kendi çözüm tarzımı yapacağım. Aynı çözüm tarzı ama bana her zaman o yol daha kolay geldi. Herhalde ilk başta onu öğrendiğim için.
Şimdi yukarıdaki denklemimizi tekrardan yazayım ben. Böyle bakalım. beş x artı y, şöyle yazayım. beş x artı y eksi bir çarpı dx artı, bu da yazıyormuş zaten, üç x artı iki y artı bir çarpı dy eşittir sıfır. Şimdi şöyle yapalım biraz. Şöyle. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben bu formatı e, bu formatta yazmak istemiyorum. Şu formata getirmek istiyorum. Dy bölü dx olsun. Öyle. Uzunca bir bölü atalım. Şimdi dx'i karşıya attığımı düşünüyorum. Eksi beş dakika onu karşıya attık. Aynen. Artı bir bölü üç x artı iki y artı bir. Şöyle şurayı biraz çok uzun atmışız. Silelim. Şimdi bunu güzelce bu şekilde yazdım. Şimdi arkadaşım ben istiyorum ki şurası, hani bunu yazdığımızda sıfıra eşitlediğimizde burası eksi bir olmayacak mıydı? Şurası da eksi bir olmayacak mı? Sen bunu köşede çöz. Şimdi bunu çözmek aslında önemli de benim bu yazılımı ileride kullanacağım için bu şekilde yazdım. Normal öbür türlü de çözebiliriz. Eksi beş x eksi y'nin eksi bir olmasını istiyorum. üç x artı iki y'nin de eksi bir olmasını istiyorum. Arkadaşım bunu çöz. Ne yapacaksın? Burayı neyle çarpacağız? iki ile çarpacağız. Bunlar gidiyor. Burada ne kalıyor? Eksi yedi x eşittir eksi üç değil mi? Buradan x dediğim şey üç bölü yedi geldi. Güzel. Y dediğim şey ne gelir? Onu karşıya attın. on beş yedi eksi sekiz bölü yedi gelir. Eksi değil mi? Eksi geliyor aynen. İnşallah yanlış değildir. Yok değil değil. Eksi sekiz bölü yedi. dokuz, on altı. Güzel. Şimdi bunları bulduktan sonra artık dönüşümümü ben tekrardan yazayım. Elim aşınmaz zaten. X dediğim şey zaten bunları yaza yaza öğreniyorsun. Size tavsiyem her yerde yazmaya çalışın. Yani siz kendiniz bu örnekleri çözerken tabii sınavlarda böyle uzun uzun her defasında değişim dönüşüm yazmanıza gerek yok ama aklınıza kalması açısından bunu yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi unutmayalım, şunu da söyleyelim. Buradaki x dediğim şey o kesişimdeki H virgül K noktası vardı ya, o kesişimdeki H, bu Y dediğim şey de bu kesişimdeki K sabiti olacak. Şimdi x dediğimiz şey alfa artı H'ydi. H dediğim şey üç bölü yedi. Hemen diferansiyelini alalım. Dx dediğimiz şey d alfa. Güzel.
Yazdık. Y dediğimiz şey beta'ya k eklenmiş hali. K dediğim şey eksi sekiz bölü yedi. O zaman dy dediğimiz şey de d beta oluyor. Şimdi benim şurada yazdığım hale getirmemin sebebi buradan sonra kolaylıkla bunun homojen hale geldiğini görebilmek. Şimdi arkadaşım dy'yi biliyor musun sen? D beta değil mi? Bu yukarıyı biliyorum. Aşağıyı biliyor musun dx'i? E biliyorum. Yazmaya başlayayım o zaman. Dy bölü d beta ne olacak? Dy bölü dx ne olacak? D beta bölü d alfa eşittir. Burada x gördüğüm yere şu bilgiyi kullanacağım. Y gördüğüm yere buradaki bilgiyi kullanacağım. Aşağıdakilerde x gördüğüm yere, y gördüğüm yere dönüşümleri yazacağım. Eksi beş çarpı alfa artı üç bölü yedi. Eksi beta gördüğüm, e, y gördüğüm yere beta eksi sekiz bölü yedi yazdım. Artı bir. Bölü, çok aşağı indik göremiyoruz. Heh. üç çarpı alfa artı üç bölü yedi artı iki çarpı beta eksi sekiz bölü yedi artı bir geldi. Tamam, yukarıda işimiz bitti. Dönüşümü yaptık. Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşım burada önemli olan yavaş yavaş yapmak. Hata yapma. Biraz karışık paydalar var, bir şeyler var. Yavaş yavaş yapalım. İçeriği dağıtalım. Eksi beş alfa eksi on beş bölü yedi eksi beta artı sekiz bölü yedi artı bir. Tabi d beta bölü d alfa olacak. Burayı da dağıtalım. üç alfa artı dokuz bölü yedi artı iki beta eksi on altı bölü yedi artı bir. Şimdi arkadaşım sekiz bölü yedi bir daha on beş bölü yedi. Hop, eksi on beş bölü yedi gitti. Benim amacım zaten buradaki öteleme ile o yukarıda gördüğüm, şöyle göstereyim. Şurada gördüğümüz artı birler var ya, bu artı birlerden kurtulmak. Burada ek, yani aslında şuradaki eksi birden kurtulmuş olduk dolayısıyla. Burada on beş yazsa da aynı dönüşümü yapıp yine kurtulacaktım. Buraya bakalım. Buradan da kurtulabiliyorsak doğru yapmışızdır. Arkadaşlar burada sabitler gitmiyorsa bilin ki yanlış bir dönüşüm yaptınız ya da işlem hatanız var. bir ile dokuz bölü yediyi topladım. on altı bölü yedi. Eksi on altı bölü yedi birbirini götürdü. He, arkadaşım sen güzel yere dükkanı açtın. Çok güzel bir hale geldi senin denklemin. Eksi beş alfa eksi beta bölü üç alfa artı hop iki beta. Bu homojen mi?
Homojen gibi durmuyor sanki. Aslında homojen arkadaşım bu. Ben ilk öğrendiğim gibi size yazdırayım dedim ya. Şu şekilde. İlk öğrendiğim gibi yazdırayım istedim. Neden öyle yazdırayım istedim? Çünkü burada d beta bölü d alfa eşittir. Yukarıya alfa parantezine al. Alfa alfa <laughs> alfa parantezinde benim lisede bir hocam vardı. Alper diyemezdi. Alpar derdi. Hep onu da buradan selamlar. Alfa parantezinde eksi beş eksi beta bölü alfa bölü aşağıya da alfa parantezine alıyorum. üç artı iki çarpı beta bölü alfa. Bakın burada alfalar sadeleşti ve benim diferen, e, homojen diferansiyel denklemim şu şekilde yazılır. üç artı iki çarpı beta bölü alfa. Şimdi bu gerçekten homojen mi? Şimdi bu homojen arkadaşım. Neden? Şimdi ben buraya x'li y'li yazacağım. Sonradan alfalı betalı yazarız. Benim homojenlik tanımım neydi? Buraya y bölü x ya da x bölü y'nin bir fonksiyon şeklinde ifade edebiliyordum. Aynı şeyi ben dönüşüm yaptım. Unutma bu arada. Y yerine ne yazdım aslında? Beta'nın türevi. Yani d beta bölü d alfa. Sen bunu beta bölü alfa şeklinde yazabildin mi? Bak burası y'nin türevi. Güzel. Y'nin türevi eşittir. Bak beta bölü alfa, beta bölü alfa var. He, senin denklemin artık homojen hale geldi. Güzel. Bunlar uydu. Peki ben bunu nasıl çözeceğim? Şimdi homojen hale getirdim. Soru çözülmedi. Daha homojen hale getirdim. Yani düşün o kadar. Peki nasıl çözeceğim bunu? Homojen hale getirince nasıl çözüyordum? Homojen mi? Artık homojen zaten. Ne dönüşümü yapıyordum arkadaşlar? Ux. Y eşittir U çarpı X. Ama burada artık Y ve U yok. Y dediğim şey neydi? Beta. U dediğim şey U diye kalsın. X dediğim şey ne? Alfa. Demek ki dönüşümüm bu olacak. O zaman dönüşümü yapayım. Şimdi bu homojen denklemi çözüyorum. Artık videonun amacını aştı zaten. Homojen olduğunu gördüm. Homojen hale getirilebilen diferansiyel denklemde homojen hale getirdim. Bundan sonrası aslında homojen denklem çözümü antrenmanı gibi kalacak. Şimdi dönüşümü yapalım. Beta eşittir U çarpı alfa dedim. Birinci bilgim bu. Türev alıyorum. Beta'nın türevi eşittir. Her tarafın alfaya göre türevini alıyorum burada. Bu U da alfaya bağlı bir fonksiyon. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevinden bir gelecek çarpı birinci. Ayrıca benim işime lazım olabilecek bir bilgi de beta bölü alfa görüyorum fonksiyon, denklemde. Bunun da u olduğunu yazayım. Dönüşümü uyguluyorum. Beta'nın türevi yerine ne yazıyorum? Beyaz kalemimizle devam edelim.
Beta'nın türevi gördüğüm yere u'nun türevi alfa artı u diyorum. Eşitmiş. Paydamızı çektim. Kesir çizgimizi, paydamızı çekmiyoruz. Eksi u bölü üç artı iki u. Şimdi genelde karşılaştığınız homojen denklemlerde şöyle bir şey olur. Burada artı u olur, burada da artı u olur. Bunlar gider, güllük gülistanlık bir hayatınız olur. Ama burada öyle bir şey yok. Ne yapacağım? Bu u'yu sağ tarafa atacağım. Oradan düzenlemeye devam edeceğim. Bu u'nun türevi yerine şunu yazıyorum. Du bölü d alfa çarpı alfa eşittir. Eksi beş eksi u üç artı iki u eksi u. Bileşik kesre çeviriyorum. Çok büyük yazıyoruz ya. Sürekli aşağı iniyorum. Eksi beş. Bak, yoruldum bu beşin haline bak. Abi ne olur beş olmayayım ben diyor. Eksi beş eksi u. Bileşik kesre çeviriyorum. Eksi üç u eksi iki u kare bölü üç artı iki u. Sol tarafında yazalım. Alfa. Şimdi düzenlersem değişkenlerin ayrılabilir hale geldiğini göreceğim. Du bölü d alfa çarpı alfa eşittir. En büyük terimi önce yazayım. Eksi iki u kare eksi dört u eksi beş. Hepsi eksi miymiş ya? Vay anasını. Bölü üç artı iki u. Şimdi buradan sonra yapacağım arkadaşlar neredeyse bir şey kalmadı aslında. U'ları bir tarafa alacağım. Alfaları bir tarafa alacağım. Şimdi bunu yukarı alalım. üç artı iki u bölü. Şimdi aşağıya eksi parantezini alıyorum. Şu eksiyi de aslında buraya eksi parantezini alıp eksiyi bu tarafta bırakacağım. Buraya ne yazacağım? iki u kare artı dört u artı beş. Du eşittir. Eksiyi buraya aldım arkadaşlar. Eksi bir bölü alfa çarpı d alfa. Güzel. Şimdi buradan sonra artık klasik sorumu soruyorum. Sol tarafta u'lu terimler mi var hep? Evet. Sağ tarafta alfalı terimler mi var? Evet. O zaman arkadaşım sen niye integral almıyorsun? İntegral alalım. Şimdi sağ tarafın integrali çok kolay. Çılgınca bir integral işareti olmuş. Şöyle <laughs> düzenleyelim. Soru çok uzun olunca artık. Şimdi sol tarafın integralini çözeceğim. Sağ tarafın integrali kolay. Sol tarafın integralini nasıl çözeceğiz? Nasıl çözelim? Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bunu kesirlerine ayıralım. Yani şunu söylüyorum. Şimdi şu tarafın integralini çözüyorum sadece.
iki u artı üç bölü iki u kare artı dört u artı beş du'yu ben şöyle yazmak istiyorum. Şimdi aşağıda şeyi gördüm. Şu olayı gördüm. iki u artı iki. Şimdi içinin türevi bölü kendi sanki ln gibi duruyor. Öyle değil mi? Buranın türevini alırsam dört u artı dört olur. Yani yukarıdakinin yarısı çarpı du artı bir bölü iki u kare artı dört u artı beş. Şimdi şuranın integrali kolay. Öyle değil mi? Buranın integrali ne olacak? Yani şöyle yazarsam bunun yarısı olacak, öyle değil mi? Artı şu integral kaldı. Tabii du'sunu yazmamışız. Şimdi bu da o kadar zor değil. Tabii biraz düşünmek gerekiyor. Şimdi şuraya da iki yıldız dersem. Şimdi iki yıldız çözüyorum arkadaşlar. Biraz yani bu sorular aslında böyle geliyor. Biraz uğraştırıyor. Şimdi ben bu paydayı şu şekilde yazabilir miyim? Şimdi tam kareye getirmeye çalışıyorum. Burada burası kök iki u artı kök ikinin karesi gibi mi? Kök iki u artı kök iki. Bunun karesini alırsam ne olur? Bakalım. Birincinin karesi burada. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı burada. İkincinin karesinden iki geliyor. Ne eklemem lazım? üç eklemem lazım. Ama bunu da kare şeklinde yazmak istiyorum. Kök üçün karesi çarpı du oldu. Bu integralle şu dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. Tabii integral alma tekniklerinde zaten görmüşsünüzdür böyle dönüşümler. Burada kök üç var. E, burada da kök iki var. Şunu yapıyorum. Dönüşümü maviyle yazıyorum. Kök iki bölü kök üç u artı bir. Şuraya kök iki parantezini aldığınızda u artı bir geleceğini görürsünüz. Ben buna t diyorum. Yani büyük ihtimalle size sorulanlarda bu kadar karışık integral gelmez ama bu integrali de çözmemiz lazım. O kadar soruyu yazdık, çözmezsek olmaz. Şimdi buradan kök iki bölü kök üç çarpı du dediğim şey dt oluyor. Hatta şunu karşıya atalım. Neyse şöyle yazalım. Kök üç bölü şöyle du eşittir kök üç bölü kök iki dt. Bu da var elimizde. Güzel. Şimdi bu dönüşümleri integralde uygulamaya çalışalım. İntegral. Şimdi kök e, u artı bir dediğim şey aslında kök üç bölü kök iki t'dir. Yani şunları karşıya attım.
Şimdi şurada kök iki parantezini aldığımı düşünün. Kök ikiyi de dışarı attım ama kare olduğu için iki diye çıktı. Unutmayın. iki çarpı burada u artı bir var. U artı bir gördüğüm yere bunu yazıyorum. Kök üç bölü kök iki t'nin karesi. Artı artık kök üçün karesinde üç olduğunu yazalım. Çarpı du gördüğüm yere şunu yazıyorum. Kök üç bölü kök iki çarpı dt'yi yazdım. Şimdi buranın karesini alırsam şu iki ile şu iki gidecek. Burada ne kaldı arkadaşım? bir bölü aşağıda üç t kare artı üç çarpı kök üç bölü kök iki dt. Şurada şurayı bir üç parantezine alıyorum. üçü dışarı attım bir bölü üç olarak. Şunu vatandaşı da dışarı atıyorum. Burada ne oldu? Kök üç bölü üç kök iki çarpı integral bir bölü t kare artı bir dt artık sonunda tanıdık bir forma geldi. Yani bu integralimizin sonucu bir bölü kök altı çarpı arc tanjant t'den oluşuyor. Evet, uzun bir sorumuz oldu. Şimdi şeyleri toparlayalım. Cevabımızı toparlayalım. Şimdi şu sağ tarafın, şimdi önce şunu alalım bir. Bunu alamıyoruz. Ne oldu? Bakalım. Biraz fazla yazı yazdık herhalde. Ondan bir kastın mı? Ne yaptın? Arkadaşlar çözülenler çıksın. Şimdi şunu aldık. Buraya yapıştıralım. Yazmaya üşendim. Çılgınca nereye yapıştırdı? Böyle aşağıya alalım. Neyse yazalım ya. Elimiz mi? Ln. İnşallah hatırlarız. Neyse. Ln neydi? Hatırla. iki u kare artı <laughs> dört u artı beşti sanırsam. Değil mi? İnşallah öyledir. Aynen. He, bölü ikisi varmış. Bölü iki. Artı şu kısmı da hesapladım. bir bölü kök altı çarpı arc tanjant. Şimdi t dediğim şeyi u cinsinden yazmam lazım. T dediğim şey neydi benim? T dediğim şey neredesin t? Heh. Kök iki bölü kök üç u artı bir. Kök iki bölü kök üç u artı bir eşittir. Benim artık sadece sağ tarafı almam lazım. Yani eksi ln alfa artı c. Eksi ln alfa artı c. Şimdi arkadaşım bu aslında benim çözümüm oldu.
Ama takdir edeceğiniz gibi e, x nerede? Y nerede? Çözümü en son geri yazacağım. Yani ben x eşittir alfa artı ne dediydim? üç bölü yedi mi dediydik? üç bölü yedi yazdıydım değil mi? Y dediğim şeye de beta eksi sekiz bölü yedi mi yazdıydım? He arkadaşım sen o zaman beta yerine alfa yerine bunları geri yazacaksın. Yok. Beta bizim u dediğimiz şey neredeydi? Bu arada u'yu karıştırdık biz arkadaşlar. Önce u'yu yazacağız, sonra bunları yazacağız. U dediğimiz şey neymiş? Heh, beta bölü alfa. Aynen. Videoyu uzun uzun uzatmayalım. Önce bunları sonradan yazacağım. X, Y dediğimiz şey nerede? U gördüğüm yere beta bölü alfa yazacağım. Sonra beta gördüğüm yere, bunu karşıya atarsam beta gördüğüm yere y artı sekiz bölü yedi yazıyorum arkadaşım. Alfa gördüğüm yere x eksi üç bölü yedi yazıyorum. Bunları video uzun olmasın diye artık daha ne kadar uzun olabilir <laughs> bilmiyorum. Şurada U gördüğüm yere önce beta bölü alfa yazıyorum. Sonra beta gördüğüm yere bunu yazıyorum. Sonra alfa gördüğüm yere bunu yazıyorum. Benim genel çözümüm elde edilmiş oluyor. Genelde böyle karışık mı gelir? Biz örneği kafamızdan yazdığımız için biraz karışık geldi. Yani çok daha basit şekilleri de vardır. Büyük ihtimalle karşınıza çıkar ama dönüşümü bu şekilde yapıyoruz. Eğer doğrular birbirine paralel değilse, yani doğrular kesişiyorsa bu kesişim noktasına H virgül K noktası dedim. Ötelemeyi yaptım. Homojen hale geldi. Homojen hale geldikten sonra aslında bizim işimiz bitti. Bu videonun işte e, amacı bitti aslında. Homojen hale getir. E, sonra homojen hale getirmeyi zaten çözmeyi daha önceki videolarda gördük. Burada gerçekten zorlu bir integralle karşılaştık. Bu dönüşümleri zaten yapabildik. Homojen hale geldi. Bizim integralimiz şuradan sonra biraz kafayı yedi gibi. Ama yine de çözdük diyebiliriz. En son dönüşümleri siz yerine koyarsanız, tabi sırasıyla yerine koyarsanız istediğimiz sonuca ulaşıyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.